Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Gene Arı Yayınları'nın sorularıyla devam ediyoruz. Yani birinci sorudan başlayalım, hadi bakalım. N bir doğal sayı olmak üzere birden n'ye kadar olan tam sayıların toplamı x, beşten n'ye kadar olan tam sayıların toplamı y ile gösteriliyor. Hayda, ne yapacağız? birden bir, bir, iki, üç, nokta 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 n'ye kadar olanlar x, kaçtan? beşten n'ye kadar, yani beş, altı nokta nokta n'ye kadar olanlar ise y'dir. Bize ne diyor? Bu ise y'dir. X artı y'nin toplamı, bakın şöyle şunları toplasak ne oluyor? Şurası yüz oluyormuş. Şöyle bin olmaz, yüz olur. Ben şöyle yapsam olur mu? N çarpı n artı bir bölü iki eşittir x. N çarpı n artı bir bölü iki y'yi verir mi? Vermez. Eksi buraya kadar bakın bir, iki, üç, dört. Buraya kadar nedir? on olur değil mi? Şöyle toplamı on olur. Bu da y'yi veriyor. E, ikisinin toplamı bize yüzü vereceğinden dolayı bakın şöyle şuraya yazayım. Şunun üstüne yazayım. Şöyle gelin görün siz de. iki çarpı iki n, şu ikisini topladığımda iki n, n artı bir bölü iki olur. Şundan iki tane gelmiş oldu. Eksi on eşittir x artı y'den yüz. Şunu karşıya gönderdim. iki n çarpı n artı bir bölü iki eşittir yüz ondan ikiler gitti. Evet, n çarpı n artı bir eşittir yüz on. N ne olabilir? N on, n artı bir de on bir olacağından dolayı cevabımız yüz on olacaktır. Bizden x'i istiyor. X neydi? N çarpı n artı bir bölü ikiden n neydi? on, on bir, on çarpı on bir bölü iki. Evet, beş çarpı on birden cevabımız elli beş olacaktır. C şıkkı. Burada da güzel bir soru var. Evet, bir kağıt kullanayım burada da. Diyor ki bize bir fabrikada aşağıdaki gibi bir makinede şişelere kapak takılıp seri numarası verilmektedir. Kapaksız şişeler her bir seferde ok yönüne dörder dörder makineye girmektedir. Makine seri numaralarını ardışık tek sayı olacak biçimde vermekte olup şekildeki makinede çıkmış olan şişenin seri numarası ile makineye girmek üzere olan şişenin alacağı seri numarasının toplamı yüz yirmi sekizdir. Evet. Bize şöyle bir şey diyor. Bakın birinci, birincisi bunlar tek sayıymış değil mi? Ardışık tek sayı. Şöyle desek olur mu? Ardışık tek sayılar iki n artı bir, iki n artı üç, iki n artı beş, iki n artı evet yedi, iki n artı dokuz, iki n artı on bir, iki n artı on üç olarak versek nasıl olur? Bunlar makineye girmiş olanlar olsun. Hoppa, dört tanesi makineye girdi. Öbürleri de iki n artı on üç. İki, şöyle makineden girmek, makineye girmekte olanlar, makineden çıkmış olanlar. Bize diyor ki makineye girmiş olanlar, girmekte olan iki n artı üç ve makineden çıkmış olan iki n artı on üçün toplamı neymiş? yüz yirmi sekizmiş. Evet, bunu yakalayanlar soruyu bitiriyor zaten. dört n artı on altı eşittir yüz yirmi sekizden dört n yüz on iki olacaktır. elli altı n eşittir yirmi sekiz olacaktır. Biz n'i yirmi sekiz bulduk. O zaman burası ne oldu? Ee, yirmi, yirmi sekiz, elli altı, beş, altmış bir, altmış üç, altmış beş ve altmış yedi. Makinenin içindekiler ne olacaktır? altmış bire, altmış üç, altmış beş, altmış yedi olacaktır. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi makine içerisinde bulunan dört şişeden birinin seri numarası değildir? altmış bir, altmış üç, altmış beş, altmış yedi. Evet, seri numarasıymış. Cevabımız altmış beş olacaktır. Denizli D şıkkı. Evet, güzel sorular değil mi? Evet, ben de bu soruları beğendim. Hadi bakalım. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü soru da güzel, kaliteli bir soru. M, N ve P asal sayı olmak üzere M eşittir üç üzeri N eksi P eşitliği sağlanıyor. Buna göre M, N ve P'nin toplamı kaçmış? Evet, M, N ve P asal ise üçün herhangi bir üstü ifadesi, yani bunun bir olması lazım. Örneğin iki olursa üçün ikinci kuvveti dokuz olmuş olur değil mi? Olmaz. O yüzden N eksi P'nin kesinlikle bir olması lazım. O zaman hangi iki asal sayının farkı birdir? Biri üç, biri de iki olmak zorunda. M, N ve P'yi bulduk değil mi? üçe iki. Arkadaşlar üç, üç eksi iki bir. Burası bir olacağından dolayı M de üç olacaktır. üç, üç, iki. Yani üç artı üç, biraz yazı kötü oldu. Şöyle üç artı üç artı ikiden altı. Cevabımız sekiz oldu. Evet, geldik güzel bir soruya daha. Bazı bölmeler taralı verilmiş. dokuz bölmeden oluşan bir karenin taralı olmayan bölümlerine birbirinden farklı asal sayılar yazılacaktır. Her satır ve sütundaki iki asal sayının farkının pozitif şekildeki okların sağına ve altına yazılmıştır. Evet, bunlar fark. Bakınız, hangi iki asal sayının farkı birdir? Kırmızıyı alayım mı? Hadi bakalım. Kırmızıyı aldım. üçten ikiyi çıkarırsak, değil mi? üçten ikiyi çıkarırsak ancak bir olur. Ben buraya üç yazayım. Buraya da iki yazdım. Bunların farkı birmiş. Burası da ancak beş olacaktır. Bakın y'yi vermediği için ben buraya mesela yedi yazsam, örneğin şöyle yedi yazdım küçük bir yere. Ben buraya yedi yazsam buraya ne yazmak zorundayım? dokuz yazmak zorundayım değil mi? O zaman ben buraya yedi yazamam. dokuz bir asal sayı değildir. Ben buraya ne yazabilirim? on bir yazsam. Tamam mı? yediyi sildim şöyle. on bir yazsam buraya ne yazmak zorundayım? on üç. Çünkü ikisinin farkı ne olacaktır? iki olacaktır. E ben yediyi yazmadım. yediyi de buraya yazabilirim. Çünkü en küçük değerini istiyor bunların. E on üçten yedi çıktı. altı oldu. X'i altı bulduk. on birden beş çıktı. Arkadaşlar mutlak farkını alacağız. Evet, ne oldu? Burası da altı oldu. on üçten yediden de iki çıksa burası da beş olmuş oldu. Eşittir beş diyelim. O zaman altı, altı, on iki, beş daha cevabımız on yedi olmuş oldu. Buraya ben bir dört yazayım. Hoppa, güzel bir yakışıklı bir dört yazayım. Evet. Geldik beşinci sorumuza. beş. A bir sayma sayısı ve P eşittir A kare artı üç imiş. P asal sayı olduğuna göre. Evet. Çok güzel bir soru daha. Bunun içinde bir yeşil kalem alabilirim. A bir sayma sayısı ise P ise asal sayı ise ne yapacağız? Bakınız. P eşittir A kare artı üçü yazdım ben. P asal ise örneğin A diyelim ki tek sayıdır. Bir tek sayının ya kuvvetine bakmayız değil mi? Biz A kareyi yani A, A diye yazarız. Ben buna tek desem yani üç artı üç desem altı ya da beş artı üç desem sekiz. P kesinlikle ne olacaktır? Yani ikiyi bulabilir miyiz en küçük çift olarak? Bulamayız değil mi? Zaten artı üç demiş ve A ya da bir sayma sayısı demiş. Ben bunun kesinlikle tek olduğunu, yani çift olduğunu görebiliyorum. Bu bir çift sayıdır. Evet, çift sayı ise o zaman bir sayma sayısı ise en az iki olabilir değil mi? Yani P eşittir en az verebileceğimiz değer ikinin karesi artı üçtür ya da dördün karesi. Çünkü çift dedik. Yani A bir çift sayıdır. P artı bir. Bakınız P eşittir A kare artı üç değil mi? Ben her tarafa bir ekledim. A kare artı dört dedim. dördün katı mı? Bakalım. A neydi en az? iki idi. ikinin karesi dört. dört artı dört sekiz. dördün katı mı? dördün katı. Bu bir dördün katı oldu. dört versem on altı artı dört yirmi. Evet, dördün katı mı? Aynı şekilde altı versem bunların hepsi de dördün katı olacağından dolayı bu ikinci öncülümüz doğrudur. P eksi dördün asal sayı olduğunu söylüyor. Ben şunlara P eksi dört, iki tarafa da eksi dört koydum. A kare eksi bir olacaktır.
Bunun asal sayı olduğunu söylüyor. A'ya en az ne diyecektik? iki diyecektik. Ne oldu? dört eksi birden üç. A tuttu. Peki ben dört versem dördün karesi on altı eksi bir on beş. Aa, on beş bir asal sayı değildir. O yüzden şu öncülümüz yanlış. Yalnız bir ve iki olacaktır. Bu da güzel bir soru ama yordu değil mi? Evet. Canlı kalıyoruz. Soruları önce durdurup sizler çözüyorsunuz. yedi özdeş kareden oluşan aşağıdaki şeklin her bir bölmesinde birbirinden farklı asal olmayan pozitif tam sayılar yazılacaktır. Herhangi bir satıra ya da sütuna yazılan üç sayı aralarında asal olacaktır. Bunlar kendi aralarında asal olacakmış. Sayılar soldan sağa ve yukarıdan aşağıya doğru artan sırada olacaktır. Sayılara dikkat edin kendi aralarında asal olmasına. Ben asal olmayacaksa ben buraya ne diyebilirim? dört diyebilirim. Ondan sonra ne diyebilirim? Bakın evet dört, beş asaldı. altı olabilir mi? Olabilir. Ondan sonra ben buraya dokuz diyebilir miyim? dokuz diyebilirim. sekiz neden demedim? dört, altı ve sekiz kendi aralarında asal değildir. Sonra ben buraya on desem olur mu? Olur. Sonra on iki desem olur mu? Evet, on iki desek olur. Sonra on, on dört ve şuraya da on beş yazsak olur. En büyük olanı en az kaçtır? Cevabımız on beş olmuş oldu. Geçelim yedinci sorumuza. Evet, yedinci sorumuz. Birbirinden farklı iki ya da üç pozitif tam sayının küplerinin toplamı olarak yazılabilen tam sayılara sarmaşık sayılar. Evet, yirmi sekizi nasıl yakalamış? birin küpü, üçün küpü. otuz altıyı birin küpü, ikinin küpü, üçün küpü diye yakalamış. Bunlar bir sarmaşık sayısı sayıdır. Buna göre aşağıdaki hangisi sarmaşık sayı değildir? yetmiş ikiye bakalım. yetmiş ikiye ben bir sayının küpü hangi sayının küpü diye desem dördün küpü artı ikinin küpü ne oldu? altmış dört artı sekizden yetmiş ikiyi yakaladık. Yani E olamaz. dördün küpü artı birin küpünden gene altmış beşi yakalayabiliriz. Şöyle desek üçün küpü artı ikinin küpü yirmi yedi artı sekizden otuz beşi yakalayabiliriz. ikinin küpü artı birin küpünden de sekiz artı birden dokuzu yakalayabiliriz. Ama yediyi yakalayamayız arkadaşlar. Cevabımız Adana A şıkkı olacaktır. Geldik sekizinci sorumuza. P ve Q asal sayıların arasındaki fark iki. Evet. P ve Q ikilisine ikiz asal çifti denir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinin bir ikiz asal çiftin toplamı olamaz? Aradaki fark iki mi? O zaman ben buraya ne diyebilirim? beş ve üç toplamı sekiz. Bu o zaman asal çifttir. Ben ne diyebilirim? yediye beş değil mi? Aradaki fark iki, toplamı on iki. Yani bu da olmaz, bu da olmaz. Şöyle desem on bire on üç toplamı yirmi dört. Arasındaki fark iki. Sonra ne diyebilirim? on dokuza on yedi desem nasıl olur? Çok güzel olur. Yakalamış olduk. Yani D de olmaz. Cevabımız E şıkkı. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. Güzel bir soru. Evet. Aa, Friedman, Friedman sorusu. Bunlar da güzel sorular ha. Şöyle geldik. Evet. Kopmuyoruz değil mi? Hadi bakalım. Bir doğal sayı kendisinden, kendisinin tüm rakamları arasında sadece toplama, çıkarma, çarpma ve bölme ve üst alma işlemleriyle elde edilebiliyorsa bu sayıya Friedman. Bakın Friedman sayısı deniyormuş. Kopma. yüz yirmi yediyi nasıl bulmuş? iki üzeri yedi eksi birden, yüz yirmi sekizi iki üzeri sekiz eksi birden, yüz elli üçü üç çarpı elli. Yani kendi, kendi rakamlarını kullanarak kendi o sayıyı yakalıyormuş. Evet, buna göre üç basamaklı bir Friedman sayısının basamaklarındaki rakamlar A, B ve üç olmak üzere A artı B'nin küpü şeklinde yazılabiliyorsa bu sayının rakamların toplamı kaçtır? üç basamaklı değil mi? bir, iki, üç. Evet, bu şöyle bir kağıt alayım ben. Boş bir kağıt alayım. Hadi bakalım. Bu üç basamaklıysa ben diyelim ki, ben diyeyim ki bir kere bir üç vardır değil mi? Neden? A, B ve üçtür. O zaman bu üçünün toplamı on dört ise A artı B on olacak mıdır? Değil mi? E, onun küpünü alsam, onun küpü nedir? Şöyle bin olmaz mı? Bu üç basamaklı mı? E, bu olmaz. Değil mi? Şimdi bakalım on üç desek, şey on dört zaten olmuyordu. on birin küpü. E, on üç, on üçten üç çıksa on, öbüründen de on bir olurdu. on birin küpü zaten üç basamaklı. on ikiye bakalım mı? on ikiye baktık. Şöyle on ikiden üç çıksa dokuz. dokuzun yani A artı B dokuz ise dokuzun küpü olarak bulunacaktır. seksen bir çarpı dokuz yedi yüz yirmi dokuz olacaktır. yedi yüz yirmi dokuzun toplamı bize on ikiyi verecek midir? Vermedi. Bakalım on bir olabilir mi? on bir neydi? Şöyle on birden üç çıksa on bir eksi üçten sekiz. sekizin küpü olacaktır. sekizin küpü o da altmış dört çarpı sekizden otuz iki üç elde. sekiz çarpı altı kırk sekiz elli bir olacaktır. Toplamı on bir verecek midir? Bu da vermiyor. ona bakalım. ondan üç çıksa yedinin küpü olacaktır. yedinin küpü de kırk dokuz çarpı yediden evet altmış üç altı yedi çarpı dörtten yirmi sekiz otuz dört. Toplayalım bakalım. üç üç altı toplamı bakın üç artı dört artı üçten cevabımız on verecektir. Sayıların toplamı zaten onu veriyordu. Umarım anlaşılmıştır. Güzel bir soru daha.
Evet, burada da güzel bir soru var. Çok uzatmayacağım. Soruyu zaten görüyorsunuz. Bakın altmış sekiz tersi seksen dokuz, altmış sekiz tersi seksen dokuz, altmış bir tersi on dokuz. Seçilen kapı numaraları iki basamaklı sayı olup bakın bir sokakta bulunan evlerde aşağıdaki gibi herhangi bir üç kapı numarası verilmiştir. Birinci ev, ikinci ev, üçüncü ev. Seçilen kapı numaraları iki basamaklı sayı olup bu üç kapı numarası ile strobogramatik eşitlik, yani bunlara strobogramatik eşitlik deniyormuş, oluşturulabilmektedir. Sokaktaki kapı numaralı ardışık tam sayılar olduğuna göre seçilen birinci ev ile üçüncü ev arasındaki fark neymiş? Bakınız burası tersi altmış bir, buranın tersi on dokuz oldu değil mi? Ben tersten okuduğum zaman. Bakın şunun tersi ne olması lazımdır? Yani ya on bir olacaktır, ya yirmi iki olacaktır, ya otuz üç olacaktır. Ama bu aşağıdan yukarıya doğru gittiği için yirmi iki olamaz, otuz üç olamaz, bu kırk dört olamaz. O zaman ben birinci eve kesinlikle on bir demek zorundayım. Çünkü on birin tersi de gene on bir verecektir. Bunlar birbirlerini tolere ediyor. altmış bir, on dokuz. Bunlar tolere ettiği için bu kendi tolere edemeyecektir. Yani herhangi bir farklı sayı olamaz. Tersinin sayısı ters olarak olamaz. O yüzden birinci evimiz on bir olmuş oldu. üç, üçüncü ev doksan bir eksi on bir eksi birden ne oldu? seksen eksi birden cevabımız yetmiş dokuz oldu. Bursa. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bu bölümün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çok ders çalışın, çok soru çözün. Bizlerde kalın. Görüşmek üzere.